Yani durmaz yoksa.
Evet.
Geliyor mu şu an?
Geliyor.
Senin geliyor da öbürsünün az geliyor.
Tamam. Antep'in dağından ne bekliyorsun amına koyayım?
Yani öbürsünkü de beni çok iyi tarif eden bir cümle oldu. Teşekkür ederim.
Ciddi misin?
<laughs> Adını hatırlayamadım.
Aa, ne kadar komik. Kankam patladın sen galiba.
Öbürsünkü güzelmiş ya. Ben bir daha hayatıma öbürsünkü olarak devam edeceğim.
The blue team has scored for the first time.
Öbür
Tamam, bir söyle de öyle söyleyeyim hadi.
Burak.
Efendim?
Ne?
Uhu, ben neler yapıyorum böyle.
Adı ne?
Adım Burak.
Ha tamam.
Oğlum, oradaki Jesse'yi deseydin de reaksiyon verirdim. <laughs> Öbürsünkiye gerek yoktu sanki.
Tamam, Burhan sesi çok az geliyor. Oldu mu?
Killing spree for the blue team.
Aldım. Şu an iyi geliyor mu?
Gerizekalı muhabbeti.
Ha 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 ha, arkamdan geldi.
Hala gerçekten zayıf mı geliyor sesim?
He, çok komik. Oğlum bir susun lan.
Çok az.
Allah Allah. Ulan Ahmet'in sesi adam mı seçiyor? Ne yapıyorsun?
Ya.
İstiyorsanız ben çıkayım. <laughs> Siz devam edin.
Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum ne kadar çok konuştu ya.
Öf. Şu.
Ya Ahmet senle de şaka yapamayacaksak
Kanka.
niye oynuyoruz oyna?
Başta nefret etmem lazım. Sonra bir şey yapıyorsun.
Niye biz burada kardeşimizin geleceği için uğraşıyoruz?
Ah. Bak Muhammed.
Mal oğlum mal.
Bu arada sen hazırlık falan okuyor musun Özlem?
Aa, beni vurdu. Aa, beni vurdu.
Hayır.
Üçüncü soruşuna bırak.
Aynen bir cevap <laughs> bir mi bir?
Güldürdün bana.
Sen niye gülmek istemiyorsun?
Çünkü annem uyanırsa bana bu gece dar eder <laughs> ondan.
<laughs> O erkekler kim? <laughs> Sonuna da bir orospu <laughs> ekledin artık.
The blue team is in the lead.
Yok, bir yana bomboş durursa yeter ona zaten.
Killing spree for the blue team.
Ha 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 ha. Oğlum bir susun ya.
Aa,
Allah'ım ya
neden?
Sabahın köründe kaldırıyor anlamıyor musun?
Rabbim ne kadar çok konuştunuz ya.
Ne
Oo, ya
Niye?
Kanka bak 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 bak.
Temizlik.
Şunu alın.
Haftanın her günü.
<laughs> Evet. Her gün.
Oğlum
bizim evde annem de temizlik yapmıyor. Çok şanslıyım ben.
Geri zekalı adam ya.
Çok şanslı.
Oğlum bir susmadın gittin ya.
Yasaktan kırdı baksana.
benimki yapıyor da ya ben evden çıkıyorum. Benimki o yüzden artık sonra buluşalım falan.
Kızla muhabbete gelmiş sanki ya. Pişe bak sen ya.
Valla erkekler çok şanslı. Ama ben neyse yapamaz.
Yani yardım etmek ben nerede toz mu alayım? Beceremem dedim.
Yo, bizde gayet de iş bölümü var. Herkes kendi odasından sorumlu. Kimse de kendi odasını temizlemiyor. <laughs> Gayet güzel gidiyor. Böyle ayda
Kaç
Benim annem
yılda bir.
kardeşsiniz?
Ha.
Yani şu an evli olmayan sadece iki kardeşiz.
Aha.
İki tane benden büyüklerim var.
O kız sana bakmaz oğlum.
Abim ve ablam. Onlar evli.
Gel gel.
<laughs> Dört kardeşsiniz.
Allah'ını seversen.
Kesin olur.
Aynen kanka şu an benim de beynim yandı.
Yok evde odalarımızda şey herkes kendi odasından sorumlu dedim ya.
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ondan sordum sandım. Kaç kişi?
Ha.
Clear.
Onun için açıklamaya ihtiyacı hissettim.
Eda kalkmasam.
Özür dilerim. Ha.
Ne kadar çok konuştunuz oğlum siz ya.
Sen kalkmasın senin zaten evlenme.
Şunları patlatayım mı lan? Patlayın bakayım.
Efendim?
Sen bir kardeşin kalmış diyorum evlenmeye.
Çok doğru. Sonuca iyi vardın. Bunu ben de söyledim.
Harika sonuca verirdim harika.
Blue team victory.
Bizde de o şey konusunda hassasımdır ya. Ben uykumdan uyandırılmayı hiç sevmem.
Aha. Tabi.
Ben çok sinirli olurum.
Nefret ederim.
Onun için bana bırakırlar uyandırmayı.
Tabi kankam. Tabi kankam.
Alarm kuruyorum, uyanmazsam hiç uyanmam zaten.
Tabi. Abi bunların sesi nereden geliyor ya?
Aha, yani bizde...
Evet.
Ha Meryem karşı taraftan geliyor mu?
Yazın da alarm kurmazsın ya.
<laughs> Kuruyorum. Bizim evde olursan kurarsın artık.
Ulan ben de bizim takımdan zannediyordum.
Oğlum sen
Oğlum ben niye bu kadar üzülmeye başladım?
Hala sesleri geliyor
askerde falan mı yetiştiriyorlar seni?
Aynen.
bunlar ya. Ne kadar çok konuştular bunlar ya. Başım ağrıdı. Benim anlamadım. Ha drop olmuşlar ya.
Oğlum bak beni sadece yeğenim falan geldiğinde, ablamlar geldiğinde sadece yeğenime kaldırtıyorlar. O da yeğenimi kullanarak. O kapımı çalıyor Burak dayı, Burak dayı diye.
Ne?
Diğerleri kapımı çalmaya cesaret edemiyor.
İşten geliyor.
Aga.
Aha yanda.
Geldi, duydunuz mu?
Team match. Let's go.
Terlik hop.
The blue team has scored for the first time.
Aa, beni öldürdü. Abi ne kadar çok konuştular bunlar ya. O beni öldüren nerede? Kim elledi lan beni?
Nice shot. Dead.
Ha.
No mercy. Reloading.
Ha. Kaçın.
Clear.
Aa, cana bak, kaç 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 kaç. Kaçın kaçın. Tam mermi kalmamış. Kankam şu soldan bir gelsenize siz ya.
Aa, beni vurdu. Geldim kankam, yettim. Bekle. Geldim geldim.
No mercy!
Uf, çok kötü vurdu. Geliyorum. Hemencik geliyorum.
Nice shot!
The blue team is in the lead.
Clear!
Ya. Ondan kurtuluyorum, diğeri geliyor. Diğerinden kurtuluyorum, diğeri geliyor. Allah'ım ya Rabbim sen. Oğlum siz nasıl bir oyuncusun? Niye böyle arkalıyorsunuz? Gelsenize oğlum teke tek yüz yüze.
Target down! Cover me!
Kankam öldür onu.
Clear!
Ha. Ama o neden ölmedi?
Nice shot!
Ha, sakinim. Sakinim.
Kill! Reloading!
<laughs> Öyle zıplamayla ölmez. Böyle bak tavşan gibi alırım ben seni.
Nice shot! Cover me! Kill!
Ha, mal.
Expired!
Ha arkamdan vurdu. Aa, bu vurmuş. E bu yüzü dönük değil miydi ya? Neyse bir şey olmaz.
Dead! Reloading!
Kanka bak böyle oynanır bak. Ha, sen neredesin?
Killing spree for the red team!
Ha, buradaymış. Ben seni sağ tarafta zannediyordum. Geliyorum kankam. Aa, beni nasıl vurdu? Abi bu sağdaydı, solda vuruyor ya.
Expired! Great! You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left.
Kill. Cover me.
Ah. <laughs> Kankam geliyorum, bekle. Bak. Şimdi kankam. Bu oyun şöyle oynanır.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Clear.
Gördün mü bak böyle.
Reloading. No mercy. Clear. Cover me.
Uf, ben neyim böyle ya? Ya ben neyim böyle ya? Bak onlar öldüler. Görüyor musun?
Blue team victory.
Yani ben de olmasam tamam biliyorum. Abi ben hile miyim böyle ya? Şaka şaka. Hile falan yok. Çok güzeldi. 6 asistimiz var. Karşının 10 asisti var. 9 kilo var. İyiymiş.